Kayınvalidem sürekli evimize gelip her şeyi karıştırıyor, tüm düzenimizi bozuyor. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Kayınvalide çok büyük bir problem çocuklar. Bu ablanız canı çıkana kadar çekti bunu. Ama benim kocam birinci karısından bu sebeple ayrıldığı için annesinin ona olan aşkını biliyordu. Ve de, e, bana dedi ki hemen dedi evlen, evlenir evlenmez Amerika'ya gidelim. Ben her zaman gittiğim için daha evvel işte dediğim gibi değişimde gitmişim, İngiltere dahil bir sürü yerlere yaz bilmem nelerine hep kendim burslar kazanırdım ve giderdim. Tamam dedim, ben Amerika'yı çok severim. Böylece o şekilde gittik. Evet, şimdi çok üzülüyorum. Kadıncağızın bir tane oğlu vardı. Yani torunlarını göremedi. Hep bu benimle olan çatışmalarında. Ben onunla çatışmadım. Ama beni çok üzdü. Çünkü ben üzüldüğüm zaman ben kocamı annesine karşı kışkırtmadım asla. Kendim çekmeye çalıştım ama çocuklar Amerika'da sonraki zamanlarda geldiklerinde biz Berkeley diye San Francisco'da çok güzel bir kısmında yaşıyorduk. Her gün sabahleyin çocukları götürüyordum şeye, parka. Beraber birlikte işte e, gezmiş oluyorduk. Kayınvalidem beni manevi olarak onu üzmeyeyim, kocamı üzmeyeyim, kendim dayanayım diye o kadar çok zorladım ki bir gün sabahleyin bir kalktım. Herhalde şimdi anlıyorum, zona olmuşum.